Türkiyem. Bakın bunu nasıl yazmışım. Mazlum dostusun Türkiyem. Kucak açarsın Türkiyem. Sen onurumsun Türkiyem. Sen gururumsun Türkiyem. Dostuna dostsun Türkiyem. Barıştan yana Türkiyem. Öncü lidersin Türkiyem. Dava sahibi Türkiyem. Dostluktan yana Türkiyem. Zulüme karşı Türkiyem. Candan şirinsin Türkiyem. Aşkım sevdamsın Türkiyem. Canlıya seven Türkiyem. Merhamet eyler Türkiyem. Bağrına basar Türkiyem. Dava öncüsü Türkiyem. Hep direnirsin Türkiyem. Hak'tan yanasın Türkiyem. Yardıma koşan Türkiyem. Karslı Şair Cemal Gökçe. Birinci ayın yirmi, iki bin yirmide yazmışım.